PVX içerisinde kullanıcılar izohips eğrileriyle de çalışabilmektedir. Bu tip harita modellerini içeriye aktarmak için Read Contour Lines butonunu kullanıyoruz. İlk olarak parsel sınırımızı seçiyoruz. Seçtikten sonra benden mesh aralıklarını girmemi istiyor. Burada yarım metre ve 30 metre hassasiyet aralığında yüzey oluşturabilirsiniz. Sonrasında kot eğrilerinizin layer'larını seçmeniz gerekmekte. Benim buradaki kot eğrilerim eğri layer'ının içerisinde ve şu anda onu aradım. Evet, buldum. Biz PVX içerisinde yaptığımız tasarımları KML çıktıları olarak alabiliyoruz. Burada da offline bir haritayla çalıştığım için koordinat tipini seçmem gerekiyor. Eğer ki böyle bir bilgiye sahipseniz koordinat formatınızı seçebilirsiniz. Eğer ki bilmiyorsanız default olarak seçili gelen veriyi kabul ederek yüzey oluşturmaya başlayabilirsiniz. İşlem tamamlandıktan sonra parsel sınırınızla sınırlı kalmak koşuluyla birlikte PVX işaretli alan içerisinde 3 boyutlu yüzey modelini oluşturmuş olacak sizler için. Burada da gerçekleştirilen yüzey okumasını görebilirsiniz.